Herkese merhaba. Kanalımıza hoş geldiniz. Takipte kalın. Bugün sizlere Yağmur Yüksel ve Barış Baktaş'la ilgili bir video getirdim. Tüm detaylar videomda. Eğer beğendiyseniz kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum. Aşağıdaki katıl butonuna tıklayarak beni daha da fazla destekleyebilirsiniz. Teşekkür ederim ve videomu izleyelim. Türk şov dünyasının tüm kartlarını açtığı sırada hem Türkiye'de hem de yurt dışında binlerce takipçinin dikkatini çeken yeni bir isim ortaya çıktı. Hipnotize eden bakışları ve doğuştan gelen zarafetiyle dikkat çeken oyuncu Yağmur Yüksel, bir kez daha ilgi odağı olmayı başardı. Ancak bu sefer sadece yeteneğinden dolayı değil, aynı zamanda öğelerin patlayıcı bir kombinasyonundan dolayı. Çarpıcı bir görsel dönüşüm, çiçek açmaya başlayan romantik bir ilişki ve kariyerinde bir dönüm noktası olabilecek yeni bir profesyonel proje. Elbise interneti kasıp kavuran bir kombin. Her şey sosyal medyada paylaşılan basit bir paylaşımla başladı. Bir resim. Kendine güvenen bir poz. Ve birkaç saat içinde viral olan bir kıyafet. Yağmur, sırtını ve bacaklarının bir kısmını açıkta bırakan, metalik detaylar ve geometrik kesimlerle dolu siyah bir elbise giydi. Daha önce hiç olmadığı kadar yüz hatlarını ortaya çıkaran topuz ve makyajla kombinini tamamladı. Oyuncu sadece dışarıdan parlamadı. İfadesi, duruşu, enerjisi başka bir şeyi de yansıtıyordu. Yenilenen bir güven. En iyi halindeki bir kadın. Yeniden doğmaktan korkmayan bir sanatçı. Yorumlar hemen geldi, ne tanrıça. Yağmur ne yapıyor? Her zamankinden daha güçlü görünüyor. Farklı bir insan gibi görünüyor. Farklı bir şekilde parlıyor. Hayatında yeni bir şey mi var? Ve gerçekten de öyle oldu. İçinden ok geçen kalp kalp atışları hızlanıyor, sorumlu Barış Baktaş mı? Haftalardır süren söylenti ve spekülasyonların ardından sonunda oyuncuya yakın kaynaklar Yağmur Yüksel'in oyuncu Barış Baktaş ile ilişki yaşamaya başladığını doğruladı. Henüz yayınlanmamış bir mini dizinin setini paylaşan çiftin, ilk provalardan itibaren birbirleriyle bağ kurduğu ve profesyonel sınırları aşan bir bağ geliştirdiği söyleniyor. Son aylarda Barış'ın Yağmur'a hem duygusal hem de sanatsal anlamda büyük destek verdiği öğrenildi. Son röportajlarında doğrudan onun adını anmasa da hayatına kim olduğunu ve ne kadar ileri gidebileceğini hatırlatmak için giren bir kişiden bahsetti. Kendi sözleriyle, "Yeni bir evreye giriyorum. Kendimi yenilenmiş, ilham almış ve yıllardır hissetmediğim bir motivasyona sahip hissediyorum. Her şey mükemmel zamanda geliyor, insanlar bile." Birçok kişinin bu mesajı, aralarındaki ilişkinin örtülü bir onayı olarak yorumladığı bir mesaj. Film çekim tahtası her şeyi alt üst etmeye söz veren gizli bir proje. Ancak Yağmur'un dönüşümü sadece duygusal düzeyde kalmıyor. Oyuncunun kendisi de açıkladığı üzere, şu ana kadar yaptıklarından tamamen farklı, yeni bir görsel işitsel projeye başlamak üzere. Henüz detayları bilinmese de, yüksek bütçeli, fütüristik bir distopya ortamında geçecek yapımda. Yağmur'un karanlık bir